Evet arkadaşlar, onuncu sınıf ikinci dönem ikinci sınav çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi soruda düşey kesit şekildeki olan eşit hacim bölmeli kap sabit debili su akıtan muslukla dolduruluyor. Musluk açıldıktan T süre sonra su düzeyi K seviyesine ulaşıyor ve M noktasındaki su basıncı P oluyor diyor. Şimdi şu noktadaki basınç T sürede P kadar oluyormuş. Musluk açıldıktan iki T süre sonra M noktasındaki su basıncı kaç P olur diye sormuş. Şimdi bakın, her bir bölmeye ben V kadar dersem, şimdi T sürede toplamda üç V'lik hacim dolduruyor. iki T sürede o zaman altı T'lik, altı V'lik daha doğrusu hacim doldurur. Şurası, şurası ve burasını doldurur. Şimdi ilk etapta M noktasındaki sıvı basıncının P olduğu durum, şu yüksekliğin olduğu durum. Yani şu suyun buraya kadar dolu, bu yüksekliğe H dersem, yani her bir birime H kadar yükseklikte dersem, birinci durum için konuşuyorum. P eşittir H yüksekliğinde D öz kütleli ve ne var? Şurada V hacminde sıvı olduğunu düşünelim. Şunun tamamının. İkinci durum için sıvı yüksekliği artık ne kadar oldu? Bakın şuraya kadar benim artık sıvım yükseldi. Yani üç H kadar oldu. H D V'de P kadarsa üç H D V'de de üç P kadar olur. Cevap C seçeneği. Evet, bir e, sözel soru bu da. E, bir bilgi sorusu daha doğrusu. Akım şiddeti neyle ölçülür demiş. Arkadaşlar akım amperdir. E, ölçüm aracı da ampermetredir. Bunun cevabı da E seçeneği. Bir sonraki sorumuz da optikle alakalı. Kırılma indisleri arasında N bir büyüktür N iki ilişkisi olan ortamlardan N birden N ikiye I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre ışınla ilgili ifadelerden hangileri doğru olur diye sormuş. Bir de diyor ki normale yaklaşarak kırılır. Hayır arkadaşlar, ışık ışını e, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderildiği için normalden uzaklaşarak kırılır. Uzaklaşır. İki de diyor ki tam yansıma yaparak geldiği ortama geri döner. Şimdi arkadaşlar buradaki sınır açısını bilmediğim için, sınır açısının ne olduğunu bilmediğim için bu şıkla alakalı bir yorum yapamam. üçte ne diyor? N iki ortamında geçtiğinde hızı artar demiş. Arkadaşlar az yoğun ortama geçtiği için ışık daha hızlı hareket eder ve hızı artar. Dolayısıyla bu doğru. Cevap yalnız C.